Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu neyse işte siz anladınız. Arkadaşlar bugün köylü işlerle uğraşacağız. Öncelikle onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi nasıl otuz iki zümrütte yirmi level oldu. <laughs> Anladığınız gibi altınlarımızı bitirdim. Yani çok bir altınımız da yoktu gibi de diyormuşum. Arkadaşlar altınlarımızı bitirdim. Oo, daha altın varmış, tamam. O zaman arkadaşlar hemen köye gidiyoruz. Ama gitmeden önce ben köye gittim. Köyler takaslar falan yaptım. Yakında e, yeni boş köylüler falan var. Hem de şuralarda bir tane yağmacı vardı. Nerede? Ne olur gitmiş olmasın ya. Bakın tam şuralar, tam buralardaydı. Buralarda falan yanlış olmasın. Neyse. Hemen arkadaşlar uçalım. Çünkü biliyorsunuz ki köyümüze gideceğiz. Eşyalar alacağız. Yani köy, eş, bir şeyler satıp zümrüt alacağız. Aldığımız zümrütlerle de gidip kendimize bazı eşyalar alacağız. Hemen gitmemiz gerek çünkü biliyorsunuz ki e, köylüler çok fazla şey ister, istiyorlar. Yani çok fazla zümrüt aldım ben. üç altına bir zümrüt veriyorlardı. Ha bir de beş tane zümrüte Ender Pearl veriyorlar. Bu sayede de Ender Pearl bularak Nether'da gidiş yapacağız. Ender'e gidiş yapacağız ama ilk başta oklarımızı çoğaltmamız, şey, güçlenmemiz falan lazım. Bunu da bir on üçüncü on dördüncü bölümü falan bulur. End'e gitmek. Bakın bu benim attığım tohum. Nereye düştü bu? Neyse. Hemencik uç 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 uç. Arkadaşlar söylüyorum, bu köyümüzün ismi artık Hilmi abi. Pardon, Hilmi abi değil. Bu köylümüzün ismi Hilmi abi. Ama yapma be Hilmi abi ya. Tamam be. Bunun ismi Necmettin arkadaşlar. Necmettin'imizi de aldık. Bayağı bir zümrüt gitti de. Yenilensin. Neyse yine aynı şeyi aldık. elli yedi hala altınımız var. İnşallah. Hilmi. Hilmi. Hilmi ne yapıyorsun sen burada ya? Bu abimizden de bayağı bir şey aldım. Fullledim bunu da. Yani Hilmi abimiz. Ha, Hilmi abimiz de arkadaşlar gördüğünüz gibi uzman.
Bundan minicik bir şey alsam yenilenecek. Bakın. Ya. Üç tane tecrübe iksiri veriyor. Çok güzel. Burada Necmettin abi nerede? Necmettin abi. Necmettin. Necmettin neredesin? Sen hangi kuyuda sallanıyorsun ya? Al. Çok güzel. Çok güzel. Çok çok güzel. kırk sekiz zümrüt. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Çok iyi ya. Çok fazla iyi. Çok iyi. Çok çok çok. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok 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 iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, daha fazla bölüm için like atmayı unutmayalım. Beyinsiz Necmi'nin katı. Gördüğünüz gibi e, bazı şeyler bastım. Mesela buna iki falan bastım. Çünkü lazımdı. Falan. Arkadaşlar bir de bize gerekli olan bazı şeyler de var. Hemen onları da yapmamız lazım. Yap yap yap. Hemen hemen hemen. Bin uç. Oh. Hemen uç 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 uç. Merhaba Obsidian Love. Arkadaşlar buralarda böyle bir tünel gibi falan böyle kapatıp falan gerçekten bir tane şey göstereyim yoksa böyle devam etsin mi? Bence böyle iyi. İyi diyorum. Ee, arkadaşlar bileme taşı falan gerekli bize. Şunu, şunu götürebilirim. Ama bundan bende bir tane var. O yüzden hayır. Ee, bileme taşı yapabiliriz. Bileme. Ee, o zaman yapacak bir şey yok. Şunu götürelim. Zaten yeterince zümrütümüz var. Hemen yapalım, yapalım, yapalım. Hemen uçalım. Hemen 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 hemen. Vay be. Gördüğünüz gibi elmas set oldum. Çok güzel ya. Lan zaten yakında da netherite set olacağız. Çünkü netherite set de olmak istiyorum. Ama gidip de e, birinci bölümden şey yaptım. İkinci bölüm, bölümde full elmas set oldum. İkinci bölümde şey oldu falan değil.
Daha köylülerle uğraşacağız. Çok güzel zırhlarımızı yapacağız. End'e gideceğiz. İşsiz eleman. Gelsin buraya. Heh, gel kardeşim. Aynen. Bu kömür istiyordu. Tamam, ben şuradan bir kömür toplayalım. O zaman hemen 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 hemen. Zaten kömür çok bulunan bir şey. O yüzden sıkıntı bilmiyorum. Kömürle ilgili. Aynen, hemen yirmi beş tane kömür topladık. Hemen bu da bizim kadar. Bizim çok uygun da. Hayır. Bebe. Bebe. Necmettin abi gidiyordu. Necmettin abi sen de mi be? Diyecektik. Ama demedik. Çok iyi. Süper, süper, süper. Neyse hemen gidelim, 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 gidelim. Uç. Ulan Necmettin abi senin yüzünden girdiğimiz kuyulara bak be. Hepsi şu Necmettin denilen şey adamın yüzünden neymiş? Gidecekmiş Karadenizli olacakmış. Tamam. Neyse hemen Necmettin abinin için zümrüt gerekti. Hemen o zümrütlerimizi de verelim. Hemen hemen hemen. Pardon Faruk abi. Abi al şunları. Hayır. Hepsi Necmettin ve Faruk Ali'nin suçu. Lan ne Faruk Ali'si? Hilmi abinin suçu. Hilmi abi bak sen de ya. Zümrütleri bırakın da bir şey alalım ya. Bırakın da bir şey alalım ya. Falan demişim. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza daha fazla böyle videolar abone olmayı unutmayın. Bye bye.